Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videomuza hepiniz.
In these parts.
Hoş geldiniz.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Bugün sizlerle birlikte Dönerspor versus. Spor Spor yapacağız ama bu maçı ben yenersem Yusuf Asaf'ın doksan birlik Drogba'sını takımına geri ekliyoruz, ikon takımına, ama Yusuf Asaf
The teams I know are pumped for this. There are fantastic scenes in the stands. There is
Yani
yenerse evet
a great sense of
siliyoruz dedi.
siliyoruz.
drama here, a great sense of uh, excitement and expectation.
Ama benim ama Yusuf Asaf beni yenerse ise Samuel Eto'yu geri siliyoruz. Ama bir de artı olarak sadece Samuel Eto'o değil arkadaşlar.
Oh, this really is a great venue. It adds so much character to
Bin My Club parası
bin My
every game it
kazanana.
Club parası daha var.
stages.
Bir de bin sekiz yüze Messi ve Neymar var.
This is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it.
Neymar doksan sekiz, Messi doksan dokuz.
Well, on the face of it, Peter, we would appear to have a
İşte bir de şu an bin My Club para bedava.
Evet.
high-caliber meeting with very little.
Neyse başladık.
Real chance!
Aa, arkadaşlar biz az önce videoyu başlat, başlatmayı unutmuştuk.
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
O yüzden şimdi başladık. Zaten maça başladıktan bir atak sonra hemen hatırladık yine.
Douglas.
Evet.
Uy, defans.
Griezmann. Bırak şuraya Drogba.
Marcelo orada var.
Drogba baba.
A really good feat from him.
Drogba baba.
Ya sileceğim lan o Drogba'yı.
Göreceğiz kim kim siliyor. Drogba baba. Drogba baba. Şöyle bıraktı. Alexander Arnold.
Has a hit!
Orada Carlos bu arada Alexander Arnold'u yere yatırdı.
Into the arms of the goalkeeper.
Gördün
It
Ya kel ya.
değil mi?
was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
Kaydı ona.
Griezmann. Ne yaptı lan Griezmann?
<laughs> Bu kim? Ha, bu çöp olan adamlarından.
Parlar.
Ama bu kim? Ya oğlum Gullit Baba nerede ha? Şurada Gullit Baba'yı gördüm.
No change to the score, nil nil it remains.
Onu, onu tutacaktın.
Adam oğlum.
He's off on a marauding run.
Of çok iyi.
Vurmuştum orada, gol olabilirdi.
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
Yemez ki Muslera. Muslera çok iyi. Drogba. Bıraktı. Griezmann'a. Griezmann.
Griezmann.
Griezmann. Hoca.
And he has been fouled there.
Oh, faul.
Ay Eto geldi. Arkadaşlar bir dakika. Geldim.
So what can they conjure from this one?
Bir dakika arkadaşlar.
And so we have the first set piece of the game.
Kapı çaldı. Bir de bir tane konuğumuz var. İsmi Ertuğrul. Onun da YouTube kanalı var. Kanalın ismi Ruli F C. Yani o kanala da abone olup like atmayı unutmayın. Şu an o kanalın sahibi bize geldi. Onunla birlikte bugün V S atacağız.
Şu an
Çekiyoruz Ertuğrul, gel. Kanalını tanıttım bu arada şimdi.
Lan burası değişmiş.
Şu an kanalını tanıttım Ruli F C diye.
Su burası değişmiş.
Evet.
Evet evet.
Eto kanalını, kanalını tanıttım.
Televizyon alaka. Yeni televizyon mu aldınız?
Yo, salondaki televizyon.
Biliyorum da yeni.
Arkadaşlar.
E
Keseceğiz keseceğiz bunu.
Ha.
televizyonun burada ne işi var? Salondaki televizyon durmuyor da.
Eto, Eto, Eto.
Duruyor.
Yap. Şş. Takımlara bak, bizim takımlarımıza bak. Bu benim takımım, bu da onun. Şş. Kral Baba Piro.
Hani doksan birlikte.
Kral.
Bak Drogba.
Hani doksan bir.
Hayır, bu gizli forvette oynuyor o yüzden. Gizli forvet oynatıyorum. Nani Santra.
O, oğlum senin kadar fazla iyi.
Eto sen bunu seversin.
Marcelo niye sağ bek evet lan.
Sen bunları seversin.
Şu Park Ji-sung mu?
Evet.
Anladım.
Oğlum Drogba var. Bak benim yedekte Van Basten var.
Marco Van Basten babamın en sevdiği futbolcu.
Van Basten'i niye Icardi yerine oynatmıyor söyleyeyim mi? Icardi çünkü şey gol kralını birinci.
Milan efsanesi yirmi sekiz yaşında çapraz bağları sakatlığından dolayı.
Eto, videoya başladığımızda sessiz ol biraz.
Efendim anne.
Hadi başladık.
İyiyim.
Geldik arkadaşlar şimdi.
İyiyim. İnsanlara geldim, video çekeceğiz.
Kapı çalmıştı. Video çekmek için konuğumuz gelmişti. Şimdi videoyu geri döndük.
Ee, bilgisayardayım, video çekeceğiz.
And here's Mauro Icardi.
Hop. Aa, Van Dijk.
Chris.
Evet.
Hop, bu Gullit babadır.
Mauro Icardi really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Gullit artık işlemez bize.
Onu unuttum ben ya.
Aa bak L bir üçgen yaptım, havadan ara pası attı. Denedim oluyor mu diye, oluyormuş. Bak şimdi yaptım mesela havadan ara pası.
Harbi la.
Bale.
Çok güzel taktik ha bu arada. Değil mi?
L iki kare.
Ya.
Hayır. Ha, sen, evet sen
Bale
Hadi görüşürüz anne.
de öyle.
in a wide position, so what next? Swung in towards the middle.
Tüh aferin.
Koy.
Oğlum bak ben size gene yazdım, siz gene çıkmıyorsunuz.
And a shot!
Ne?
Siz niye oynuyorsunuz?
A real chance and a real let-off.
Ya ver. Nasıl yazıyorsun? Tekrar yaz.
Evet arkadaşlar.
Yeah, on another
Kes
Şimdi
occasion, all that
kes.
tamam kestim.
went wrong may come right.
Ya şanlı dedim. Şanlı iyi yok. Herkes iyi koyuyor oraya ya.
O yüzden çıkmıyor. I, I, I.
Evet. Şu an. Boşluk var mı?
Yok Bart.
Bart mı?
Evet.
E sen Bart'lı mısın?
Evet.
Bu işte.
iki bin sekiz Ronaldo Baba Piro.
Abone ol, abone ol, abone ol.
Kaç aboneyiz? Kaç aboneyiz?
yirmi, yirmi iki.
yirmi iki.
Abone oldu, yirmi üç oldu.
yirmi üç olduk. Eto Baba Piro. Eto. Eto ile sana gol atıp geçeceğim. Gol sevinci yapmayacağım. Nani ile de Nani de.
Oğlum siz niye oynuyorsunuz şu an?
Şu an evet evet bu bizim normal videodayız şu an.
Bingo. Hadi hadi başladı.
Geldik arkadaşlar.
Douglas.
Hoppa.
Oğlum yetmiş birlik adam gökkuşağı atabiliyor. Senin Eto atamıyor adam.
Ertuğrul bak bak Gullit Baba'ya bak. Eto.
Bakıyorum.
Bak.
Oğlum bu yorumların hepsini siz mi yazdı yoksa farklı kişiler mi yazdı?
Ki, kim olduğunu bilmiyoruz.
It's quite a run, and he's, he's had a go!
Yorumları.
Oğlum.
Gullit'i gördün mü? Eto.
Oğlum bunu, bunu siz mi yazdınız?
Great save, real class.
Kanka FIFA Mobil veya F C Mobil oynarsınız.
Hayır.
This has got
Vallahi biz
Hayır.
Peter, the
yapma, biz yazmadık.
Oğlum ama siz de takipçilerin dediklerini yapın biraz.
keeper does receive an A plus grade.
Ya oğlum biz istemiyoruz ki.
Yap o zaman izlemezler oğlum.
Out to the left it goes.
Yap.
Tamam yaparız o zaman.
Yani e,
Yaparız.
There's the end of the first half.
mesela FIFA Mobil istiyorsan çekebilirsin, senin kadron var.
Both sides have drawn blanks and toiled
FIFA Mobil
Bilgisayarda da var.
at times, but it's not been a bad game by any means.
işte e, e, çek F C Mobil. Çek senin kadro paket
Tamam.
And
açılımı videolarını
Van Basten'ı
we are up to the
çek.
koymayacağım mı?
break.
Wilder, Wilder.
What an end to the half, Peter.
Genç yetenek.
Uh, a lot of the best action of the half coming at,
Yok lan. Genç yetenek artık öldü.
Orta saha yerine koy.
Van Basten girdi.
at the very end, and I get the feeling the second half may well start in, in similar
Ne zaman
Aa bende
fashion,
bitiyor?
daha yüksek orta saha.
as we'd love to see this momentum
Ne zaman bitiyor?
İkinci yarıya girdik şimdi.
maintained. So I'm looking forward to what's to come.
Hmm. Ben sizin izleyeceğim.
Bende yetmiş üç orta saha varmış.
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
Videoları izle bak biz nasıl oynuyoruz. Yok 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 Eto bunu izle, bunu izle bak.
It is nil-nil here at half-time.
Nasıl oynuyoruz bunu izle.
Ne diyeceğim hayır.
Sessiz olma, sessiz ol. Geldik arkadaşlar şimdi videoya.
So off we go once more.
Bu şey Van Basten'ı oyuna koydu. Onun için durdurduk.
Hadi. Abi hoca Drogba öldü.
Now.
Dediğim gibi bu maçı kim kazanırsa, mesela ben kazanırsam onun Drogba'sı siliniyor ama o kazanırsa
Bale with a delicate ball. Good interception.
Ve üstüne My Club para, bin My Club parası kazanacak.
benim Eto'm siliniyor. Evet. To- hayır. Kim kazanırsa ikimizin şu an sıfır My Club'ımız var.
Evet.
Kim kazanırsa toplam olarak iki bin.
Hayır, ikimizin de bin var oğlum.
Evet. İkimizin şu an bin tane var.
Ball's out on the left now.
Kim kazanırsa bin tane My Club parası daha alıyoruz.
He's got away. He's had a shot.
Bir de bingo'dayız.
Evet. Bu da bingo arkadaşlar.
Lacking in accuracy.
Ona, ona göre onu söyleyeyim.
Well, Peter, I would say it was worth a try.
Arkadaşlar bu ara bingo artık bir kişilik değil iki kişilik.
Piqué
İkinci bölümden bir kişi daha eklendi.
Evet arkadaşlar, üç kişilik işte.
gets the better of his man.
Ve onun kanalı da Ruli F C
Finds himself eased off the ball.
Ben tanıttım.
arkadaşlar.
İlk yarıda tanıttım.
He wasn't very far from making something happen by himself.
Sen onu ay işte. Sen Friki kazandın oraya gittin ya, ben tanıttım
Ha.
Lovely to see.
kanalı. Dedim abone olmayı unutmayın o kanala da.
He's left his man.
Hayır.
Big chance!
Muslera. <laughs>
Forward it goes.
Aha, bu atar bu arada.
Evet bu ara arkadaşlar Pas Ligi artık üç kişi olacak.
Goes for it!
Onu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, üç kişiyiz.
Bu ara Ruli F C sıfır puanla başlayacak.
Icardi.
Öyle istedi.
Ben al ben altı puanım.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Yusuf Asaf on iki, Ruli F C ise sıfır puanla başlayacak.
Arkadaşlar bu ara nasıl e, daha bir videoda nasıl bu kadar puan kastınız demeyin. E, biz yanlışlıkla sildik o videoları.
And he's cut it out. Sergio
Evet arkadaşlar, biz
Onu da söyleyelim.
Ramos plays it forward.
yedi sekiz video çekmiştik.
Breaks on here.
Yanlışlıkla sildik.
Going through.
Icardi gol kralı gidiyor.
Icardi. Mauro Icardi!
Gol kralı beşinci golünü atıyor.
He scored! Well, what a sickener that is for the
Mauro Icardi.
Bu arada arkadaşlar az önce gördüğünüz Muslera bu arada daha iyi o yerden.
opposition. It really isn't much time to get a goal back. Talking about drama.
Evet bence de.
Gördün değil mi Eto Muslera'yı?
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Hepsini yine kurtarıyor.
Deadlock broken, it's one nil. The perfect display, and the old saying comes to mind, when the going gets tough, et cetera.
Hop. Aldık o topu. Gullit baba.
Dalın oğlum.
Hoppa Gullit.
He gets past his man. His shapes to shoot!
Puh. Yusuf sen iddia koymuştun.
Oğlum Gullit'le lan.
Oh, just lacks a decent finish.
Biriyle gol atsam neydi? Para My Club verecektin.
Still a cracking effort.
Bir yüz ama
Gullit'le.
Really looked like a man on a
Gullit'le atarsan
Arkadaşlar Gullit'le atarsam ben bin yüz, bin yüz My
mission here. He to go.
yüz yüz yani.
Club parası alacağım. yüz artı alacağım yani. Maçı
Evet.
No, that is pretty much the end of that.
ama maçı da yenmem lazım bin yüz için.
Evet.
Sadece Gullit'le atarsam yüz My Club'ımı alıyorum yenilsem de.
Evet, evet. Bak.
And now they can launch a counter.
Arkadaşlar dakika seksen beş.
Van Basten. Icardi.
Icardi.
Hayır.
Carlos koş. Hızlı.
There's a real appetite from them to finally put this
Ah.
Pique. Pique ne yapıyorsun Pique?
game to bed. It's a foul.
Hocam full.
Yep, referee's given it.
Ha? Foul sana yapıldı bu arada.
Evet oğlum. Eto'ya bak.
Ya Gullit tuttu ya.
Gullit'e ver. Abi adam ne olursa olsun topu alıyor. Ne oluyor lan buna?
Out towards the flank.
<laughs>
Gets away from his opponent.
Carlos orada. Hadi. Ah.
Yüz.
Gullit baba bari sen at be.
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue the situation.
Van Basten bıraktı Icardi'ye. Uf,
Ben bu dakikadan sonra gol yemem.
Really isn't any time now, really.
Icardi.
Yeniliyorum da.
Parlar. Griezmann'a.
It's Griezmann!
Griezmann.
Hocam burada bitirme bakın arkadaşlar.
Ve maç bir sıfır. Eto'yu siliyoruz.
And blows his whistle. So it ends one nil, an enthralling game.
Unutmuşum onu. Silecektik değil mi ya?
Arkadaşlar Eto'yu sil.
Evet arkadaşlar şu an görüyorsunuz.
Ama orada normalde siliniyordu.
Bir sus ya. Evet arkadaşlar şu an görüyorsunuz ki Etom gidiyor arkadaşlar.
Ve bir MyClub param var.
Ya.
Yani arkadaşlar Neymar'a hayırlı olsun. Gitme.
Neymar alacak arkadaşlar bu. bin sekiz yüz My Club parasına Neymar.
Evet.
Bunun da bin, bin tane My Club parası bedavaydı değil mi?
Hı.
İşte ben
Ve